Merhaba arkadaşlar. Tekrar beraberiz. Bugün Brawl Stars oynamaya karar verdim. Ee, önceden de söylemiştim. Daha önce oynuyordum bu oyunu. Ee, sonradan silmiştim, bırakmıştım. Şimdi tekrar başladım. Daha başlardayım. Eğlenceli bir oyun. Ee, şuradan kutumuzu alalım. Şimdi benim burada kullandığım karakterler, ee, şu El Primo'yu kullanırım. Bir de Colt'u da severim. Aslında hepsini kullanırım ama bunların daha seviyesi düşük. O yüzden şu El Primo'yu seçeyim. El Primo ile şuradan bir etkinliklere bakalım. Şu elmas kapmacada bir maça girelim bakalım. Bir değişiklik yapalım dedim. Bugün de Brawl Stars oynayalım dedim. Ee, bundan sonra Brawl Stars videoları da gelir. Clash Royale videoları da gelir. Ara ara bir ondan bir ondan. Evet. Vuralım. Öldü. Güzel. Şu kenardan kenardan sen ne yapıyorsun ya? Al. Heh. Şunu da alalım. Sen benim arkadaşıma şekil mi yapıyorsun? Ha? Allah, öldük. Onu öldürün. Güzel. Altı olduk. Onu da al bakayım. Yedi. Onu da al. Sen kimsin lan? Heh. Sekiz. Rahat bir galibiyet olacak herhalde. Son anda bir hata olmazsa. İşte böyle. Oğlum, daraltmayın lan beni. Savunmaya geçin oğlum. Aferin sana. Saklanalım şurada. Savaşmadan bitsin bu iş. Güzel. Son anda onu da öldürdük. Kazandık sekiz kupa. Güzel. Bir şeyler verdi. Şimdi Buradan büyük kutu. Büyük kutuyu açalım. Altın. Tamam. Yükseltecek şeylerimiz var. Şunu da alalım. on elmas. Şuradan oldu. Ee, güç puanlarını bu alsın. Tamam. Şimdi savaşçılara gelelim. Şu arkadaşı bir yükseltelim. Bir de şu arkadaşı yükseltelim. Şimdi ikinci maçıma Shelly ile girmek istiyorum. Yine elmas kapmaca oynayayım. Ben burada en çok elmas kapmacayı seviyorum. Nedense. Diğerlerini de oynarız. Sorun yok. Bakayım. Ekip arkadaşlarımı tanımıyorum. Öyle tek başıma giriyorum genelde. Ama takımlı da girebiliriz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar siz şey yaparsanız, ee, yorum kısmına yazarsanız oradan bir şekilde iletişime geçelim. Ekip olalım. Beraber maçlar yapalım. Çok güzel. Sen çekil, sen çekil, öleceksin. Tamamdır. dokuz. Bir tane daha alalım. on. Çok güzel. Oğlum geri çekilsek ya. Öleceksin orada. Öleceksin. Yani onun yüzünden öldük. Tamam. Evet, şimdi geri çekilin. Geri çekilin. Çok güzel. Çekil geri. Çekil geri. Burada saklanalım. Sen git savunma yap. Tamam, bu kadar basit ya. Ne oldu? Yıldız oyuncu biz olduk. Güzel. Rütbesi de arttı. Şimdi devam edelim.
Şimdi başka alayım ben. Kimi alayım? Colt'u alayım. Colt'u alayım. Bir elmas kapmacada Colt'la oynayalım. Yani bu oyun da Clash Royale'e nazaran daha aksiyonlu. Yani full aksiyon bir oyun. Güzel. Uf, çok vurdu. Alsana oğlum, ne bekliyorsun? Allah Allah. Yani böyle bir şey yok ya. Şu soldaki arkadaş hiçbir işe yaramıyor. İnsan biraz destek olur ya. Heh, şöyle. Ya bizim gerçekten çok garip ya. Şuraya bak. Orada bekliyor. Ya interneti koptu. Ya hiçbir şeyden haberi yok. Onu bırak, onu bırak. Güzel oldu onu öldürmemiz. Alsana oğlum, alsana. Çok değişikler ya. Tek başımıza maç kazanacağız burada. Heh. Vallahi tek başımıza maç aldık ya. Hiçbir işe yaramaz mı bir insan ya? Neyse, devam edelim. Güzel oldu. Hop. Buradan ne aldık? Büyük kutu. Açalım büyük kutuyu. Altın. Nita. Barley. Ve yeni bir arkadaş. Güzel. O zaman savaşçılarımıza geçelim. Nita'yı yükseltelim. Bakayım. Bir de Nita ile maç yapayım.
Ondan sonra bir de yeni arkadaşla yaparım. Tek tek hepsiyle yapalım bakalım. Şimdi. Güzel, en azından interneti kopan birisi yok gibi duruyor. Ayıyı çok iyi bıraktım ya. Harbiden çok çok iyi bıraktım ayıyı. Biraz uğraşın onunla bakayım. Yaklaşamıyorlar. Yine ayıyı bıraktım. Çok güzel. Yaklaşamıyorlar, yaklaşamıyorlar. sekiz. İndir onu. Hadi çık bakayım. dokuz, on. Güzel. Ayıyı bırakalım. Bravo. Ayı saldır oğlum. Saldır oğlum. Saldım ayıyı. <laughs> Atıl kurt. Maç bitti. Kolay maç oldu bu. Evet. Yine yıldız oyuncu. sekiz sekiz gidiyoruz valla. Güzel. Geçelim. Savaş kutusu. Colt. Darryl. Tamamdır. Şimdi savaşçılarımız. Ne oldu savaşçılara? Orada şey vardı. Savaşçılar artı bir. Bu yeni diye mi? Tamam, bunu seçelim. Bir de bununla oynayalım. Bakalım. Yeni arkadaşla bir maça çıkalım. Şu ana kadar galiba hepsini kazandık. Hmm. Tamamdır. Şimdi. Güzel. Birazcık iyileşelim.
Yallah. <laughs> Yallah. Yallah. <laughs> Güzel, hepsini indirdim, hepsini. Ultimi kullanmayacağım. Şu an gerek yok. dokuzda olduk. Bu da herhalde kolay bir maç olacak. Al bakayım onu da. Tamam, on. Gel şimdi geri. Gel geri, gel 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 gel. Gel gel oğlum, geri gel, geri gel. Oğlum geri gel, geri gel. Gel geri. Bekle burada, savunmada bekle. Ya savunmada bekle diyoruz. Bütün şeyi verdik ya. Tamam. Ben tek başıma bekleyeyim. Gidin siz takılın. Burada bekleyelim. Aksiyona gerek yok. Kazanalım bitsin. Hayda. Bekleme uyarısı aldık. <laughs> Demek ki öyle beklenmiyormuş. Olsun. Ee, o zaman şöyle yapalım. Son bir maç yapalım. Onu da kimle yapayım? Bununla yapayım. Bugünlük elmas kapmacayı bu arkadaşla bitirelim. Yani bu da güzel. Hoşuma gidiyor aslında bu karakter. Ama bunu kullanmak diğerlerini kullanmaktan daha zor. Şimdi bununla böyle güzel yerlere atacaksınız. Seriyi böyle yakalayamıyoruz. Bunun da ultisi güzel. Şöyle şuraya bir tane atayım arkadaşa yardımcı. Güzel. O da ölür. Bizim arkadaş takılıyor yine ortada. Tamam, o da öldü. Şimdi bir ulti atayım.
Ona atmayacağım, o ölür zaten. Şuraya atayım. Çok güzel. Geri sayayım. Gel oğlum. Şöyle bir ulti. Çok güzel ulti. Tamamdır. Bitti. Bu da bitti. <laughs> Hepsini kazandık maçların. Tanımadığım takım arkadaşlarımla beraber hepsini kazandım. Tıkır tıkır gittik. Tabii bunlar çok baş seviyeler olduğu için e, kolay rakipler geliyor. Neyse. Yani bu şekilde arkadaşlar. Neredeyse bütün hero'larla oynadım. Elmas kapmaca oynadık bugün. Brawl Stars'ta beraberdik. Ee, Clash Royale videoları gelmeye devam edecek. Brawl Stars videoları da çekerim bundan sonra. Dediğim gibi siz de beğendiyseniz lütfen abone olun. Yorumlara falan yazın. Ee, beraber takımlar oluşturalım. Girelim, oynayalım, eğlenelim. Beraber bir şeyler yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.